Gülben! Gülben!
Abla.
Nerede bu Neriman ya? Allah Allah! Hepiniz sözleşmiş gibi kayboldunuz ortalıktan. Ara şunu, hava kararacak. Saat kaç?
Aradım. O Han'la buluşmuş. Bugün dışarıda yiyeceklermiş.
Ha, bugün bir de.
Ama abla sen hiç doğum günü kutlamazsın ya, onlar da ne bilsinler.
Tabii. İnci Hanım'la yesin yemeğini. Makyajı da öğretir ona. Oh! Ablasının öğretemediği ne varsa öğretir ona.
Yok abla, bence o senden korkusuna da gelemiyor zaten. Sabah malum.
İyi tamam Gülben, tamam. Çağır babayı gelsin yiyelim şu yemeği hadi.
Ee, abla şey, nasılsın? Naci'yle küs müsünüz?
Ay Gülben tamam uzatma ya. Git çağır işte. Ay bitsin artık şu gün. Erkenden yatıp uyuyacağım. Lanet gün bitsin.
Tamam, tamam. Çağırayım.
Sen de gelmezsen gelme be. Sanki eskiden sen mi vardın? Git yine gelme, ihtiyacım yok sana. Gelme.
Eyvah! Eyvahlar olsun abla!
Ne oldu?
Abla! Baba yok.
Ne?
Yok baba yok, içeride yok, gitmiş.
Ba- Baba!
Gitmiş.
Saçmalama Gülben, baba!
Allah! Yok vallahi yok. Yok abla.
Baba! Nasıl yok Gülben, ne diyorsun?
Gitmiş, gitmiş, gitmiş.
Ay! Allah'ım baba yok. Bana bak, bu Perihan'la yemek yiyeceğim falan diyordu bugün.
Eyvah!
Hanı ara, hanı. Hanı ara, şirkete falan gitmiştir belki. Allah'ım yardım et ya Rabbim. Nerede bu adam Allah'ım?
Allah'ım sen yardım et.
Ara, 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 ara.
Arıyorum. Allah açmıyor, açmıyor, açmıyor.
Ne? Apartmanı bakalım. Apartmanı Bayram'a soralım bak.
Allah'ım niye açmıyorsun? Allah. Ay.
Bayram, baba yok.
Ben de onu diyecektim.
Ne? Söyle ne diyeceksin?
Ya durdurmaya çalıştım ama dinlemedi beni. Çok kızdı. Yukarı doğru çıktı. Esra Hanım'ın o tarafa herhalde.
Yukarı mı?
Hı?
Yukarı? Teras?
Eyvah.
Allah.
Allah.
Sen yardım et ya.
Allah'ım sen yardım et Allah'ım sen.
Sen yardım et Allah.
Allah. Bayram. Kapıyı kapat, kapıyı. Allah. Baba.
Gülben ne burası böyle? Ay çok korkuttunuz beni. Vallahi çok korkuttunuz.
Ben dedim kızma onlara.
Yine senin başının altından mı çıktı bunlar?
Hayır, bu sefer benimle ilgisi yok. Ben sadece misafirim.
Abla, baba yaptı her şeyi. Bu pastayı, bu partiyi hep o düşündü. Senin için. Sırf sen mutlu ol diye.
Baba.
İyi ki doğdun kızım.
E sen hani bugün Perihan'la buluşuyordun?
Gitmedim. Bugün kızımın doğum günü. Hiçbir yere gitmem.
Aa. Ay o ne? Ben miyim bu? Allah Allah. Eteğe de maviyi kondurmuş yine. O fısfısı falan sen mi düşündün baba?
Beğendin mi?
Yani hiç bana benzememiş ama o temizleyici benim kullandığımdan değil ki. Neyse, olmuş yine de. Çabana sağlık, sağ ol.
Dur oturma. Önce bir dilek tut, sonra mumları üflersin.
Evet, hadi.
Tamam. Allah'ım sen beni kardeşlerimden asla ayırma. Bir de Naci'den. Sakın ayırma beni Allah'ım. Ay Han, ben nerede fotoğraf çekeceğim ki, almışsın bunu ama.
Sen bir üstüne bak onun.
Ya teşekkür ederim, sağ ol.
Oo, abla. Şey abla, benim benimki de var. Benimki hediyem var.
Ay Gülben, dur şöyle koyayım da.
Heh. Al abla, sen aç hadi.
Ay çok güzel. Gülben, sakın ağlayayım deme, vallahi beni de ağlatırsın.
Yok, ağlamak yok abla bugün. Tamam mı? <laughs> Ay çok mutluyum.
Çınlar gök kubbede aşkın şahane saz semai. Naci, şey e, o bana aldığın hediye yanlışlıkla ben onu düşüp kırdım da içinde solucan görünce bir anda panik yapıp attım. Kusura bakma ne olur.
Canı sağ olsun Safiye.
Ama ne yalan söyleyeyim. Vallahi hiç sevmedim.
Neden?
Sen yoksun içinde. Bende fasıl fasıl dert ah, o ne zalim bir
İnci, ben seni orada bırakıp gittim ama duramadım. Çok zor benim için biliyorsun.
Biliyorum.
Sanki derim soyuluyormuş gibi geliyor. Ama hazır olduğunda söz vermeyeyim ama düşüneceğim. Deneyeceğim.